Arkadaşlar merhaba. Oran orantı konusunda üçüncü teste başlıyoruz. Ö S Y M tipi bir numaralı test. Birinci soruya bakalım. Şekil birde verilen ve sıfır ile otuz kilogram arasındaki kütleleri tartabilen tartının sıfır otuz arasındaki göstergesi iki yüz kırk derecelik çember yayını kapsamaktadır. Burası iki yüz kırk dereceyi kapsıyormuş. Örneğin bu tartıya şekil ikideki gibi on sekiz kilogram kütlesinde bir cisim konulduğunda, yani burası on sekize çıktığında sıfırda bulunan ibre yüz kırk dört derecelik bir açı tarayarak on sekizi gösteriyor. Yani şurası yüz kırk dördü derece olarak gösteriyor. Şöyle düşünebilirsiniz. Burası toplamda iki yüz kırk derece ya ve otuz birim. iki yüz kırk dereceyi otuz birime bölerseniz bir birimin kaç derece olduğunu anlarsınız. Yani buradan sekiz derece olduğunu anlarsın. Gerçekten de on sekiz birime gidersen on sekiz çarpı sekiz yaptığında yüz kırk dört dereceye karşılık gelir. Buna göre boş tartıya kaç kilogramlık bir cisim konulduğunda x kilogram diyelim, İbre iki yüz on altı derece olur. O zaman on sekiz çarpı x eşittir iki yüz on altı işlemini yapacağız. Ya da bu birinci yol olsun. İkinci yol diyeceksin ki on sekizi burada sekiz diyecektik, yanlış oldu. Çünkü bir birim sekiz dereceydi. Heh, yanlış olmasın, tamam. Ee, ikinci yol şu: on sekiz kilogram yüz kırk dört derece ise x kilogram iki yüz on altı derecedir deyip içler dışlarla da yine aynı yere varırsın. İsterseniz konumuz oran orantı olduğu için ikinci yoldan gidelim. X çarpı yüz kırk dört eşittir on sekiz. on sekiz çarpı iki yüz on altı. Her tarafı yüz kırk dörde böldüğünde, şimdi bunu buna sadeleştirirsen sekiz çıkıyor. iki yüz on altı bölü sekiz yapacağız. iki yüz on altıyı sekize bölersek yirmi yedi elde ederiz. Doğru cevap D şıkkı. İkinci soru. Bir kimyager yalnızca A, B ve C maddelerini kullanarak üreteceği sıvı sabun için yardımcılarına hacimsel olarak A maddesini B maddesinin iki katı, bu X ise bu iki X, C maddesini ise B maddesinin yarısı, B'nin yarısı kadar, yani X bölü iki kadar da diyor, yarısının üç katı diyormuş. <laughs> Daha yeni gördüm. Çarpı üç. Heh. Yani kısaca burası ne olacak? üç x bölü iki. Bölü iki ile uğraşmak istemiyorsan ne yaparsın? Herkesi komple iki ile çarparsın. Herkesi komple iki ile çarparsak o zaman A dört x, B iki x, C de iki ile çarparsanız bölü iki gider, üç x olur. Bu talimata uygun olarak hazırlanan sıvı sabunun hacmi dokuz yüz mililitre, topladığımızda eşittir dokuz yüz dedik. Peki burayı toplarsak dokuz x oluyor. dokuz x eşittir dokuz yüz mililitre ise her tarafı dokuza bölersek x de yüz mililitre olur. Karışımda kullanılan C maddesinin hacmi kaç mililitredir? C dediğimiz üç x'ti. O zaman üç çarpı yüzden üç yüz mililitre olur. Üçüncü soru. Elif doğum günü için bir pasta yaptırmış ve doğum günü partisine dört arkadaşını davet etmiştir. Davet ettiği tüm arkadaşlarının partiye geleceğini düşünen Elif pastayı beş eş dilime ayırmış. Fakat bir arkadaşı Gelmeyince artan bir dilim pastayı diğer arkadaşlarına eş parçalara ayırarak paylaştırmıştır. Buna göre Elif arkadaşlarından birine tüm pastanın kaçta kaçını ikram etmiştir diye sorulmuş. Şimdi bak parça parça gidelim. Bir pasta vardı. Diyor ki beş eş dilime ayırmış. O zaman şu anda kişi başı bir bölü beş alacak. Fakat bir arkadaşı gelmeyince bu bir bölü beş parça, yani bir dilim pasta dediği bir bölü beş pastayı diğer arkadaşlarına dört arkadaşı davet etti. Biri gelmedi, kaldı üç arkadaşı. üç arkadaşına eş parçaları ayırarak paylaştırıyor. bir bölü beşi üç parçaya ayırıyorum. Ne olur? Bunu üç bölü bir gibi düşünüp ters çevirip çarparsan şöyle bir bölü on beş olmuş oluyor. Yani bir kişi bu bir bölü beşi aldı ve bu bir bölü on beşi de aldı. Üzerine ekleyelim. üç ile genişlettim. üç bölü on beş artı bir bölü on beş eşittir dört bölü on beş almış oluyor. O zaman C şıkkı. Dördüncü soru. Boy uzunlukları birbirinden farklı ve özdeş tabanlara sahip olan sarı ve mavi renkteki iki adet kare dik prizma şeklindeki tahtalar şekil birdeki gibi konulmuş ve bu tahtaların birbirine temas eden kısımları yeşil renge boyanmıştır. Daha sonra tahtalar tabanları çakışacak biçimde şekil ikideki gibi yerleştiriliyor. Şekil ikide oluşan sarı, yeşil, mavi renkli kısımların uzunlukları sırasıyla S, Y, M santim olmak üzere bunlar arasındaki ilişkide ortak harflerimiz M olduğu için bunların karşılarının eşit olmasını sağlıyorduk. Hatırlarsanız iki ile genişlettiğimde altı bölü dört. M'nin karşısı dört ise o zaman M dediğime dört K dedim. S'nin karşısı altıya denk geldi, altı K. M'nin karşısı yine bakın aynı. Zaten öyle olmak zorunda. Y'nin karşısı beş K dedik. Diyor ki soruda S, Y, M dediği üç yüzmüş. S, Y, M altı K, beş K, dört K. Bunları toplarsak on beş K eşittir üç yüz. Her tarafı on beşe bölersek buradan K dediğimiz yirmi. Herkesi bulabiliriz. Buna göre bakalım uzun olan çubuk kısa olan çubuktan kaç santim daha uzundur? İki çubuğumuz var. Birisi uzun, birisi kısa. Uzun dediğimiz dikkat ederseniz sarı artı yeşil. Yok, sarı artı yeşilin yarısı değil mi? Evet, üst üste geliyor. Yarısı tak, tamamı değil. Şöyle yapalım. K yerine yirmiyi bir verelim. Sarı dediğimiz arkadaşlar yirmi yerine yazarsak yüz yirmi. Yeşil dediğimiz yer yüz. O zaman yarısı elli santimi bir tarafta, elli santimi bir tarafta. Aynen öyle. Yani burası yüz yirmi artı elliden yüz yetmiş. Diğer tarafta maviyi de bulalım bu arada. Mavi de seksen. seksen artı elliden yüz otuz. Şimdi oldu. Ne kadar fazla olduğunu sormuş. yüz yetmiş eksi yüz otuz yaptığımızda da kırk fazlalığı elde ederiz. Doğru cevap E şıkkı. Beşinci soruya bakalım. Aşağıda şekil birde verilen çubuk iki ve üç ile doğru orantılı iki parçaya ayrılıyor. O zaman şöyle yapalım. iki K, üç K. Daha sonra şekil ikideki soldaki küçük parça üç ve beş ile doğru orantılı iki parçaya ayrılıyor. O zaman buna üç x'e beş x dedim. Fakat bu ikisinin toplamı bunu verecek. Birazdan eşitleriz ya da yazalım mı? sekiz x eşittir iki k şeklinde. Sağdaki büyük parça iki, üç, altı ile ters orantılı. Hmm, ters orantılı demişse bu sefer kullanacağımız harf y olsun mesela. Y bölü iki, y bölü üç, y bölü altı. Bunların üçünün toplamı da üç k'ya eşit olacak. Onu da şöyle işaretleyelim. Bir bakalım ne diyor? Şekil üçte elde edilen en uzun iki parçanın uzun toplam uzunlukları yüz otuz iki santim. Şimdi hangisinin en uzun olduğunu bilemiyoruz. Yani bu ikisi diyebilir misiniz? Bilmiyoruz. Belki de bu ikisi en uzun. Bunu görmek için işlem yapmamız lazım. Bunları da paydalarını eşitleyelim ve üç K'ya eşitleyeceğiz sonra toplayıp da. Eşittir üç K dedik ve payda eşitleyelim. Bunların hepsi zaten altıda buluşabiliyorlar. Bunu üç ile, bunu iki ile genişlettik. Ne oldu? üç y, iki y ve bir y bölü altı eşittir üç K. Yukarısı altı y bölü altıdan sadeleşti. Direkt y eşittir üç K çıktı arkadaşlar. Tamam. Bu elimizde. Yani tek bilinmeye düşmek istiyorsak şöyle yapacaksınız. İşte y'yi yok edip y'nin yerine artık üç K yazabiliyorsun. Buraya üç K yazabiliyorsun. Şimdi x'in yerine yazabileceğimizi keşfetmeye çalışalım. Her tarafı sekize böldüğünüzde x eşittir buradan iki K bölü sekizden sadeleştirirsen k bölü dört yazıyorsun. X'in yerine de burada da k bölü dört yazabiliyoruz. Ve son olarak kırmızıyla elde ettiğimiz her bir parçanın uzunluğunu bulalım. üç çarpı k bölü dört birinci parça, yani üç k bölü dört. Burası da beş k bölü dört. Buradaki parça tam bunun hizasına yazmaya çalışıyorum. üç k bölü iki, üç k bölü üç, üç k bölü altı. Şimdi bunlardan hangisinin en uzun hangisinin kısa olduğunu anlamak için yine payda eşitleyebiliriz. Çok daha rahat edebiliriz. Mesela paydalara bakınca dört, iki, üç, altı hepsi on ikide buluşabiliyorlar. Bunları üç ile genişletelim. Böyle daha rahat edersiniz. Yani en kolay yöntem bu arkadaşlar. Baktığınız zaman dokuz K bölü on iki. Burası on beş K bölü on iki. Hepsinin paydası on iki ise artık on ikileri de çizeceğim bu arada. Kalanlarla işlem yapacağız. on sekiz K bölü on iki, on iki K bölü on iki ve buradan da altı K bölü on iki. Evet, on ikileri attık. En uzun iki parça şu ikisi. Aşağı doğru kayalım. Bu ikisinin toplamı on beş K artı on sekiz K eşitmiş yüz otuz ikiye. Topladık. otuz üç K eşittir yüz otuz iki. Her tarafı otuz üçe bölersek dört oluyor buradan. K dört çıktı. Ama hangi duruma göre? Şu duruma göre artık. Şuraya göre. Tamam mı? Bunun üzerinden hareket edeceğiz. Şekil birdeki çubuğun uzunluğu. Şekil birdeki çubuğun uzunluğu iki K deyip K'ya dört verip sekiz demeyeceğiz. Soruyu çok değiştirdik. Yani en son şu ikisinin toplamı birinci çubuğun uzunluğuna eşit. Yani baştaki verdiğim K ile sondaki verdiğim K'lar aynı şeyler değiller. Soruyu çok değiştirdim. Bu ikisinin toplamı dokuz K artı on beş K birinci çubuğun uzunluğu. İkisini toplarsan yirmi dört K. K'nın yerine dört yazdığında yirmi dört çarpı dörtten doksan altı oldu. Ama ben ne yaptım? Şekil birdeki çubuğun uzunluğu, ben şekil, aa, şekil ikideki şunu yaptık biz. Pardon. Şekil birdeki, yani hepsinin uzunluğunun toplamını soruyormuş. Pardon arkadaşlar.
Bir biraz geri alalım. Hepsinin toplamı dokuz, on beş, on sekiz, on iki, altı K. Heh, bunu soruyor arkadaşlar. Hepsinin toplamını soruyor. Toplaya toplaya gidelim. Burası yirmi dört, burası otuz, otuz altı, yirmi dört. Ne yaptı? altmış K yaptı. Oo, güzel. altmış çarpı dört yaptığımızda da iki yüz kırk oldu. Doğru cevap C şıkkı. Umarım anladınız. Böyle daha düzenliye düzenliye gittim. Bence en kolay yolu bu. Altıncı soruya bakalım. Ayşe Hanım un, yağ ve şeker kullanarak kek hamuru yapacaktır. Ayşe Hanım'ın tarifine göre kek hamuru un. Şu oran demek arkadaşlar. Yani e, üçünün standart oranını eğer böyle vermişse burada şunu anlayacaksın. Unun oranı yedi K. Tam üstüne yazalım. Yağın oranı on üç K. Şekerin oranı da on beş K. Çok şeker atıyormuş ama hadi bakalım. <laughs> Ayşe Hanım'ın mutfağında yüz altmış beş gram un, yani şunları anlatıyor. Geç orayı. Buna göre bu malzemeler ile en çok kaç gramlık bir kek hamuru yapılabilir diye sorulmuş. Şimdi bunları şöyle eşitlediğimizi düşünürseniz, bunu üç yüze eşitlediğimizi düşünürseniz, her tarafı on beşe böldüğümüzde K yirmi. Peki bunu iki yüz seksene eşitlediğimizde her tarafı on üçe bölersek tam bölünmüyor ama en azından şöyle yapabiliriz. iki yüz seksen bölü on üç yaptığımızda iki kere var yirmi altı, iki, yirmi, bir kere var. Yani yirmi bir virgül bir şey çıktı burası. Anlatacağım. Bir yere varacağım buradan. Bunu yüz altmış beşe eşitleyip her tarafı yediye böldüğümüzde yüz altmış beş bölü yedi, iki kere var on dört, yirmi beş, üç kere var. yirmi üç virgül bir şey oldu bakın bu da. Şimdi burada çok olanla değil az olanla ilgilenmen lazım. Neden? Hemen sebebini açıklayayım. Diyelim ki sen K'yı yirmi üç seçtin. Tamam, yirmi üç verdin. yedi çarpı yirmi üç sağlıyorum. yüz altmış bir çıktı. Heh, sallamıyorum, tam çıktı. Yani yeterince un aldın. yüz altmış bir gram un aldın K'yı yirmi üç seçerek. Fakat yirmi üçü burada verdiğinde on beş çarpı yirmi üç o kadar üç yüz yirmi üç çarpı on beş yaparsan üç yüz kırk beş yapıyor. O kadar şeker yok elimizde. He, demek ki çok olanla değil az olanla ilgilenmemiz lazım. Az olan ne? K'nın yirmi olması. K'nın yirmi olması, yani burada yirmi seçersen on üç çarpı yirmiden iki yüz altmış gram yağ kullanacağız. Burada yedi çarpı yirmiden yüz kırk gram un kullanacağız ve üç yüz gram şeker kullanacağız. En çok bunu elde edebilirsin. Çünkü diğer türlü elinde olmayan malzemelerle uğraşıyorsun arkadaşlar. Alt alta yazalım. yüz kırk, iki yüz altmış ve üç yüz. Topladığımız zaman buradan yedi yüz gramlık en çok karışım elde ederiz. Yedinci soru. Aşağıdaki tabloda paketli olarak satılan A ve B marka bademlerin paket kütleleri ve satış fiyatları verilmiştir. Buna göre A ve B marka bademlerin kilogram fiyatları oranı hangisi olabilir diye soruluyor. Peki bakalım. yüz elli gramı yetmiş beş T L ise, yine oran orantıyla halledebiliriz bunu. yüz elli gram yetmiş beş T L ise bir kilo dediğimiz bin gram kaç T L'dir diye bir oran orantı kuralım. Doğru orantı kuralım buradan. yüz elli çarpı x eşittir bin çarpı yetmiş beş. Her tarafı yüz elliye bölelim. İşlemlerimizi yapalım. Burada kolay olan şu. Direkt yetmiş beş ile Bölerseniz bire iki, bin bölü ikiden buradan x eşittir beş yüz ne olacak? T L. A marka için beş yüz T L bulduk. Şimdi B marka için bakıyoruz. iki yüz gramı yüz yirmi beş T L ise bin gramı. Bun, bu doğru orantı sistemlerinde size bir pratiklik göstereyim. Buraya Y diyelim. Şimdi içler dışlar yaparken kendinizi burada çok yormayın. Şunu görebilirseniz yapın bu taktiği. Buradan buraya beş kat. Çünkü iki yüzün tam beş katı bin yapar. Buradan da buraya beş kat deyip yüz yirmi beş çarpı beşten Y eşittir altı yüz yirmi beş T L elde edersin. Bu da ikinci yol. İsteyen içler dışlar yapsın, aynı şeyi bulacak. Ne demişti? A ve B marka bademlerin kilogram fiyatları oranı. Yani olabilir demesinin sebebi ne biliyor musunuz? beş yüz bölü altı yüz yirmi beşte soruyor olabilir. altı yüz yirmi beş bölü beş yüz de soruyor olabilir. O yüzden bir tanesini bulalım. Şıklarda yoksa tam tersini alıveririz. Şimdi ikisinin de yüz yirmi beşe bölündüğünü ben bildiğim için yüz yirmi beş çarpı dört, yüz yirmi beş çarpı beş, dört bölü beş olduğunu görüyorum. O kadar uğraşmayacağım sadeleştirmek için. Size bırakıyorum. Şıklarda dört bölü beşi gördüğüm için işaretleyip geçiyorum. sekizinci soru iki bin yirmi dörtte çıkan T Y T sorusu. Santigrat türünden bazı değerleri verilen eşit bölmelere ayrılmış aşağıdaki termometrelerden hangisi on beş santigrat sıcaklığı göstermektedir diye soruluyor. Mesela bunu incelediğimizde burası otuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı bölmeye ayrılmış. Oran orantılı yapmak istersen şöyle yaparsın bak. altı bölme otuz santigrat derece ise bir, iki, üç, dört bölme, bir tanesini göstereyim de hepsini yapmayacağım. X santigrat derece deyip içler dışlar yaparsın. altı x eşittir dört çarpı otuzdan yüz yirmi, her tarafı altıya bölersin. Buradan x eşittir yirmi santigrat derece dersin. Peki başka hangi türlü yapıyorsunuz siz? Genelde alışık olduğunuz bir yöntem daha göstereyim. otuz altı bölme ise otuz bölü altı yapıyorsunuz. beş olan bir bölme. beş, on, on beş, yirmi. Burası yirmidir diyebiliyorsunuz. Biliyorum bunu kullanıyorsunuz. Ama oran orantıda kullanılabilir diye göstermek istedim. Peki hepsini yapalım mı? Yoksa doğru cevabı vallahi C şıkkında net bir şekilde görünüyor. Yine altı bölme. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı. otuz bölü altıdan her bölme beş, beş, on, on beş. Burası on beş derece olduğu çok net bir şekilde belli arkadaşlar. O yüzden çok diğer şıklarla uğraşmadım. Peki test üçü de bitirdik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.